İsa Mesih'in Ürdün Nehri'nde vaftiz edilişinin kutlanmasının hemen ardından yedi Ocak tarihinde de Vaftizci Yahya olarak da bilinen Vaftizci Yuhanna'nın anma töreni İskenderun Aziz George Rum Ortodoks Kilisesi'nde özel bir ayin ile gerçekleştirildi.
İsa Mesih'in Ürdün Nehri'nde vaftiz edilişinin kutlanmasının hemen ardından yedi Ocak tarihinde de Vaftizci Yahya bilinen Vaftizci Yuhanna'nın günü kutlanır. Vaftizci Yuhanna, İsa Mesih'ten kısa süre önce onun yolunu hazırlamak için dünyaya gelmiştir. otuz yaşına geldiğinde Aziz Yuhanna insanlara vaaz ederek onları vaftiz etmeye başlamıştır. Ürdün Nehri sularında İsa Mesih'i de vaftiz etmiştir. İsa Mesih'in vaftiz edilişi altı Ocak'ta anılırken, Vaftizci Aziz Yuhanna ise kilise takvimine göre yedi Ocak'ta anılır. Vaftizci Aziz Yuhanna'nın anma töreni geçtiğimiz günlerde İskenderun Aziz George Rum Ortodoks Kilisesi'nde özel bir ayinle gerçekleştirildi. Kutsal ayini kilise pederi Dimitri Yıldırım'la Yusuf Nikolas Papasoğlu birlikte yönetti. Arapça ilahiler ve yakarmaların da söylendiği, günün önemine ilişkin İncil'den bölümlerin dokunduğu ayinde kutsal komünyon da dağıtıldı. Peder Dimitri Yıldırım ayinde verdiği vaazda Vaftizci Yuhanna'nın öncü peygamber olduğunu ve Mesih İsa'nın yolunu hazırlamak için geldiğini, iman eden herkesi de suyla vaftiz ettiğini kaydetti.